Acun Bey. Öncelikle aziz milletimizden başı sağ olsun.
İyi akşamlar, dinliyoruz. Sağ olun.
Ee, bu geceyi organize eden tüm ekip arkadaşlarımıza, oradaki tüm e, değerli büyüklerimize teşekkür ediyorum. Ee, şirketimiz adına üç milyon T L yardımda bulunuyoruz. Bize öncülük eden değerli büyüğümüz Ali Koç Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Ali Koç Başkan tarafından mı arıyorsunuz siz?
Ee, teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceler diliyorum efendim.
Faysal Bey, e, e, Ali Başkan mı e, kanalıyla aradınız siz?
Evet efendim.
O zaman <laughs> yandınız zaten. Ya şöyle söyleyeyim. Hani Ali Başkan
Evet efendim.
Üçü beş yapacak.
tarafından gelenlere e, özel hassasiyetim var.
Bu Acun'un şeyi, adam zaten beş milyon vaat etti.
E, ben onu zaten beş milyon yapmak durumundayım şu anda.
Ergunlar.
Yani bir beş milyon gibi görmek istiyorum. Ben üç milyon olarak algılayamadım dediğinizi.
Benim başım gözüm üstüne.
Sağ olun, sağ olun. Ali Başkan'dan gelirse ben burada kaçırmam. <laughs> Yani kusura bakmayın. Evet. Hani çok çok teşekkürler.
Benim benim başım gözüm üstüne.
Ben şimdi şöyle bir şey yapıyorum aslında. Karşı tarafı e, zorlamak istemiyorum. E, çünkü e,